Aklımdaki kişi, beni seviyor musun? Bana karşı kalbindeki o gerçek niyetin, sevgin, aşkın, nefretin, her neyse bunu bilmek istiyorum. Buna niyet edelim. Kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Enerjiye lütfen dahil olmak için öncelikle beni takip ediyorsunuz. Özel danışmanlık için DM'den bana ulaşabilirsiniz. Bu videoyu kaydedip arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Evet. Şimdi burada kendini sizden biraz geri çekmiş birini görüyorum. Bu kısa bir süre önce yaşanmış da olabilir, yaşanacak da olabilir. Şimdi diyor ki kendimi bir geri çektim. Bir düşünmek için kendime diyor fırsat yarattım. Sen diyor benim hem mantığıma uygun hem duygularımın hayat bulduğu birisin diyor aslında. Ama ben diyor çok negatif düşünüyorum. Çok fazla düşünüyorum ve en ufak bir şeyde bu sorunu diyor büyütüyorum, aşamayacağımızı düşünüyorum. Ama diyor sensiz de bir yapamıyorum. Yani seni de çok kıskanıyorum, çok beğeniyorum, seninle olmayı çok istiyorum. Senin güçlü duruşundan çok besleniyorum. Sen benim kafamda idealize ettiğim kişiliksin diyor aslında seninle ilgili. İletişim yoksa dediğim gibi bir 7 gün içerisinde, bir hafta içerisinde ki bu her an olabilir. Her an bu iletişimi alabilirsiniz arkadaşlar. Mesaj olur, arama olur. Geldi geliyor ama maksimum ben buna 7 gün veririm. Başka ne söylemek istersin? Dökül bakalım. Çok ani bir şekilde de diyor seninle iletişime geçebilirim. Çünkü bu ayrılık bana hiç iyi gelmedi. Yani şuraya kadar ille üçüncü bir kişiden hani bahsetmek istemiyorum. Olabilir. Bir kafa karışıklığı olabilir. Ama diyor ki çok fevri davrandım veya davranacaktır arkadaşlar. Bir anda bir tartışma, bir paparalar kopabilir. Diyor ki bu sensiz kaldığım için. Yani seninle tartışırsam, tartışmışsam bu senden ayrı kaldığım için, uzak kaldığım için, kendi kendime öfkelendiğim için olur. Önümü göremediğim, yolumu kaybettiğim, ne yapacağımı bilemediğim için ben de seninle kavga ederek iletişime geçmeyi seçebilirim. Çünkü diyor kalbim paramparça. Yani ben çok üzüldüm diyor. Sensiz çok kötü hissettim. Kalbim çok kırıldı. Ben de senin canını yakmak istedim. Ben de senin kalbini kırmak istedim. Bir nevi intikam almak istedim diyor. Ama diyor ki bakın kartın güzelliğine. Diyor ki seninle bir arada olmak istiyorum. Seninle barışmak istiyorum. Yani bu tarotun aşk kartıdır arkadaşlar. Dualite.
Süper. Seninle diyor böyle olmak istiyorum. Benim diyor niyetim bu. Benim seninle derdim, kavgam da bu. Bir arada olmak. Yani diyor senden gittiğim zamanda da duygum bittiği için gitmedim. Biraz gitmek zorunda hissettim diyor kendime. Yani bir sıkıştım, bir ne yapacağımı bilemedim. Bir yönetemedim. Çıkan krizi, tartışmayı bir yönetemedim. Yani öfkelenip sana da zarar vermiş olabilirim söz veya eylemlerimle. Ama içimdeki, kalbimdeki sana olan sevgimdi. Senin sevginden, bana gösterdiğin ilgiden, şefkatten, senin beni sakinleştirmenden, bunlardan mahrum kaldım, deliye döndüm, istemeyerek zorunlu gitmek durumunda kaldım diyor. Çünkü benim sana çok ihtiyacım var diyor. Ben sana karşı çok tutkuluyum, çok istekliyim. Sen benim olmalısın, sen benim aradığım kişisin. Sen benim olmak istediğim kişisin. Yani buralarda çok bağımlılık, bağlılık görüyorum ki hastalık derecesinde. Yani sen benimsin. Bir başkasının olamazsın. Sen benden ayrılamazsın. Yoksa senin burnundan <laughs> getiririm. Hayatı sana zindan ederim. Seni mutsuz ederim diyen bir aklınızdaki kişi var. Yani hani severken de bazen zarar veririz ya karşımızdaki kişiye. Burada böyle bir profil çıktı arkadaşlar. Şöyle yakın zamana da bakın. Hemen yani çok aşığım diyor sana. Sana diyor çok, çok aşığım. Seninle çok tamamlanıyorum. Yani yolunda gitmeyen de bir şeyler varsa diyor sana bunların çözümüyle geldim. Biraz maddi problemleri de olabilir ya da işle alakalı sıkıntıları olabilir arkadaşlar. Yani bir kriz dönemi olabilir, iş yoğunluğu olabilir, bir borcu olabilir, yeni bir işe giriyor olabilir, yeni bir proje, bir iş teklifi gelmiş olabilir. Bunlarla ilgili kafası çok dolu, kendini biraz bunlara vermiş olabilir ama diyor ki yani hayatımın en özel yerinde sen varsın ve diyor biz bir yenilenmeye gitmeliyiz. Yeniden diyor bu ilişkiye yeni bir bakış açısıyla tekrar diyor başlamalıyız. Evet. Burada da bunu onaylıyor zaten. Kesinlikle arayı diyor bir düzeltmemiz lazım. Benim bir şeyler yapmam lazım. Seninle diyor böyle tatil demek geliyor içimden. Hani böyle bir hafta sonu olabilir. Seninle böyle bir keyifli vakit geçirmek istiyor. Bu bir gecede olabilir, bir yere gitmek olabilir. Baş başa bir vakit geçirip diyor. Yani şu son zamanlarda diyor yaşadığımız gel gitten, tartışmadan, kaostan uzak. Birbirimizle diyor çok keyifli, sadece anı yaşayarak, burası çok önemli. Sadece anı yaşayarak, sadece birbirimize olan duygularımızdan bahsederek, birbirimizle diyor bir olarak böyle keyifli vakit geçirmeye ihtiyacımız var. Temiz bir sayfa açmaya ihtiyacımız var. Biraz da bu aklınızdaki kişi geleneksel bir kafa yapısına sahip. Hani geri kafalı deriz ya, eski kafalı. Ben çok da severim öyle profilleri. Böyle birine benziyor. Çok da yardımsever, iyi kalpli biri aslında. <clears throat> Sadece burada Duygularını yönetemeyen birini görüyorum ben. Yani bazen çok sevmekten de sorun çıkabilir ya. Her şey çok sevmekten diye bir söz var. Ben çok severim. Bazen çok sevmekten, çok kıskanmaktan ya da ne bileyim sen hiçbir şey yapmıyorsundur ama karşındaki insanda şöyle bir şey oluşur. Yani neden bu kadar bağlıyım ki ben bu insana? Neden bu kadar çok seviyorum ki? Neden hayatımın orta yerine bu kadar girdi, bu kadar vazgeçilmezim oldu deyip bu duyguyla size yüklenir. İşte tam öyle bir profilden bahsediyoruz bu arada. Yani size zarar veriyorsa çok sevdiğinden, çok kıskandığından, vazgeçemediğinden. Yani bu duyguda bir yabancılık hissediyor. Yani ben böyle değildim. Neden bu insana karşı bu kadar toleranslıyım? Neden ondan uzak durduğumda çok kötü oluyorum? Yani neden bu kadar benim içime, kalbime, beynime işledin ki deyip size durup durup kurulan birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Yani güzel bence. Peki evlilik olur mu? Yıl sonuna kadar böyle. Evlilik olur mu sorusunun cevabı bu arkadaşlar. Ya bunu açıklamama herhalde gerek yok. Harika bir kart ve yıl sonuna kadar dedik. Belki böyle bir karar alırsınız. O dedim ya, bir hafta sonunu beraber geçirebilirsiniz ya da bir gece, bir yemek, bir eğlence olabilir. Belki de bununla ilgilidir. Dedik ya az önce de, ne kadar güzel geldi. Yani kendini geri çekmiş bir takım sıkıntılar, sorunlar, kavgalar, tartışmalar, problemler var ama çözmeye geliyorum dedi. Yenilenme enerjisine girmek istiyorum. Şu para işlerini bir halletmek istiyorum. İşi gücü bir yoluna koymak istiyorum dedi. Senden niye vazgeçemiyorum? Kendimi de seni de bu yüzden hırpalıyorum dedi ve evlilik olur mu dedik yıl sonuna kadar, bakın çektiğimiz karta. Yani bu videoyu kesinlikle ve kesinlikle kaydetmeniz gerekiyor. Bu videoya, bu enerjiye, bu niyete dahil olmanız lazım. Bunun için en başta tabii ki beni takip etmeniz gerekiyor. Onun dışında da lütfen bu videoyu dediğim gibi kaydedin. Yorumlara aldım, kabul ettim demeyi de lütfen ihmal etmeyin. Yüzük emojisi de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Özel danışmanlık da istiyorsanız ki şiddetle tavsiye ederim. Bunun için de DM'den bana ulaşabilirsiniz.